Of. Of Fuluf neredesin? Her yerde seni arıyoruz ya. Uf, polis geldi şimdi, polis bey. Ay, yine korkuyorum ya. Fuluf'a bir şey olmasın. Arkadaşlar sizce Fuluf'u bulabilecek miyiz? <laughs> Fuluf neredesin? Fuluf yok ortada, yok.
Zerra, Zerra Hanım.
Zerrah mı? He. Zehra diye bir Zerrah. Efendim.
Zerra. Geldim Fuluf.
Gelin şöyle içeri geçelim.
Tamam.
Buldunuz mu Fulu? O kanizi kiminmiş? Kanizi kiminmiş?
Kanizini bulduk ama sıkıntı yaptı. Makineyi bozdu.
Sırlar.
Sarılar ayıcığınınmış.
S- bir dakika, benim benimkininki bir dakika. Benimkininki de sırlar ayıcı. Benimki de sırlar ayıcı. O ne olacak?
Sarılar ayıcığındakiler.
Sırlar ayıcığı işte, değil mi? Sırlar ayıcığı.
Hı hı. Onları arkadaşları gelip ya da düşmanları gelip onu öldürmüş.
Hayır, ben kamera kayıtlarını size izlettim, hatırlıyor musunuz? Bir tane hırsızlar girmişti evimize. Hatta şuradaki camı kırıp kaçmıştı. Camı biz yaptırdık da. Burada bir yerde e, sinyal alıyor musunuz?
Bakayım. Ben e, sinyal şeyini unutmuşum o yüzden.
O zaman alıp gelseniz iyi olur. Ben de arkadaşımı arayayım gelsin.
Siz, e, sizde var mı?
Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Görüşürüz. Tık tık tık. Aa, kim bu ya? Kim geldi acaba? Aa kanka ya, çok iyi.
Ne oldu ya kanka yine?
Fuluf. Fuluf'u hırsızlar kaçırdı. Gel sizle be, senle beraber bakalım. Bak buralarda kan izleri var hala. Bir dakika.
Bakayım.
Bu odada bitiyor. Bu odayı arayalım gel.
Eskiden ben...
Aa, aa!
Hoş! Aklım çıktı. Hoş kız. Aklım çıktı yemin ederim.
Gel şunlara bakalım bakalım bir şey var mı?
Ben, ben, ben sana demeyi unuttum.
Of.
Eskiden ben bir tane polistim.
<gasps> Fluff! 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 Hayır, Fluff'u bulduk da Fluff şu an yaşayamıyor. Fluff! Fluff!
Ver çabuk onu bana.
Bir dakika Fluff.
Hemşireydim ben.
Fluff. Fluff. Polis beyi ara, polis bey.
Tamam.
Polis beyi ara.
Ver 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 ver. Dur bekle, sen de dikkatli ol, hemen geliyorum.
Aa, Fluff'u.
Sargı bezi yap. Sar, sar, sargı bezi kullan peçeteyle.
Ay ne yapacağım? Ay. Ay ne yapacağım? Ay ne yapacağım? Fluff. Aa! Düştüm. Of, of.
Hah, geldim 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 geldim.
Polis bey, polis bey, polis bey, polis bey bir şey yapın polis bey, polis bey.
Efendim efendim. Gel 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 yuk- yukarı çıkalım.
Polis bey. Polis bey, hemşireyi falan çağırın polis bey.
Bekleyin, birilerini çağıracağız.
Tamam polis bey.
İlk önce birilerini arayalım. Buralara bakmamız gerek.
Uf, çok kan, çok kan akmış.
Ah bacağımı kırıyordum az kalsın.
Çok kan akmış. Uf, bu kanları, kan izlerini sileyim bari.
Hemşire falan çağırıyorum.
Ama akıyan. Uf, hemşire gelirse Fluff iyileşir belki. Neyse hemen hemşireyi çağıralım. Dıdıdıt dıdıdıt. Dıdıdıt dıdıdıt.
Alo.
Alo, hemşireyle mi görüşüyorum?
Evet.
Hemşire hanım lütfen gelin.
Tamam hemen geliyoruz. on dakika bekleyin. Biz geliyoruz.
Konumu atayım mı?
Atmanıza gerek yok. Çünkü ambulanslardan biz görüyoruz buradan. Evet, işimize geliyor ve biz görüyoruz sizin nerede olduğunuzu.
Tamam. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Telefonu kapatmayın iki dakika. Çocuk yaşıyor mu?
Daha hiçbir şey bilmiyoruz polis bey.
Onu kalıyor musunuz?
Biraz kanıyor ama. Neyse hemen gelin tut.
Kanıyor. Peçeteyle onu ko- kanadığı yeri elleyin ve koyun oraya.
Tamam tamam tamam.
Peçeteyle
Anahtar paspasın altındadır. Tut kapat.
kapı açık zaten.
Of.
Nerede?
Burada burada hemşire hanım.
Nerede?
Hemşire hanım burada.
Bir dakika dur valla.
Hemşire hanım.
Bir dakika dur valla kafam döndü. Gel gel. Yatağa götürmemiz gerek.
Tamam, yatak üst katta.
Katı nereden gidiliyor ya?
Buradan.
Kafam da karıştı. Bu nasıl bir ev ya? Kaktüslere her yer
Çok büyük ev bu.
Bu, bunu ne kadar aldın?
Açılmıyor he. Açıldı. Neredesiniz? Yatağa yatırın lütfen.
Tamam. Alın. Yatırdım.
Dur bekle, ben şuna bir iğne yapayım. Çık.
Aa, kanaması azalmaya başladı. Sargı bezi var mıdır?
Dur bekle. Ben bir getiriyorum. Dur bekle, belki cebimde var. Ah var. Çıkırt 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 çıkırt. Tamamdır olmuştu.
Ha, çok teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Size bir hediyem var.
Ne oldu?
Size bunu vermek istiyorum.
Bunu kabul edemem.
Alın lütfen. Fuluf benim için çok büyük.
Tamam.
Neyse polis bey. Fuluf e, çok yakında, çok yakında bizlerle ol, olur değil mi?
Olur olur. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ömer'i tanıyor musunuz?
Ömer ki?
Mert tanıyor musunuz?
Evet, Mert benim çok yakın arkadaşım.
Hani böyle gömlekli birisi değil mi?
Evet, kırmızı böyle değil mi?
İşte ben onun annesiyim.
Aa, neyse Ömer'i çağırır mısınız lütfen? Ömer benim çok yakın arkadaşım.
Şey, ben, ben sana söyleyeyim ama Mert bilmesin.
Efendim Mert?
Ben yakında alabilirim diyorlar.
Ne?
Hastaneye gittiğimde.
Ne?
Evet.
Ne diyorlar?
Çok az ömrünüz kalmış, o yüzden ölebilirsiniz dediler.
Aa, Mert'e bunu söylemeyeceğim, tamam.
Çok güzel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Fulufum bak buradaki, sen bu fotoğraftaki gibi güzel olacaksın. Aa anne, senin burada ne işin var? Aa Ömer, galiba Mert geldi. Gel Mert.
Geliyorum, geliyorum arkadaşım.
Bugün neler oldu neler.
Neler oldu?
Ah, neyse söylemeyeyim. Annen Fuluf'u bulduk. Annen kurtardı.
Evet.
Senin sesine ne oldu?
Yok bir şey, su içmiştim de o yüzden.
Ha tamam.
E, bir şey soracağım sana.
Polis bey gelsin. Polis bey filan söyleyelim bunları.
Ben söyledim zaten. Annem, annem söyledi bana.
Hmm.
Şey, e, sen şey tanıyor musundur? Bir oturalım öyle.
Neyi?
Ömer'i.
Ömer sensin. Ay Ömer diye biri yok.
Değil.
Ömer diye biri yok. Ne oldu ki?
He, şey benim arkadaşım da Ömer.
Aa, bir dakika. İki dakika Fluff sizde kalabilir mi?
Kalabilir.
Yoksa o Ömer'den mi bahsediyor? Tı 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 tı. Alo. Sen, sen Çınar'la arkadaş mısın? Ay Çınar demişim, Mert. Evet. Mert benim yakın arkadaşım. Bir daha Mert'le konuşmuyorsun, tamam mı? Püf. Yok bir şey.
İstiyorsan gidebilirim.
Yok yok. Birileri bir şey istiyor ama. Ama sen değilsin. Merak